Arkadaşlar, bugün sizlerle Krunker videosu çekiyoruz. İlk defa videosu çekiyorum. Bu yüzden kötü oynayabilirim azıcık. Kötü oynarsam affedin. Arkadaşlar pardon, vurulduk. <laughs> Arkadaşlar bu bir... Kardeşim bu nasıl bir ölümdür? Çok kötü bir ölüm. Kardeş. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Daha yeni başladım arkadaşlar. Kardeşim bu nasıl vuruyor beni? Çok kötüyüm ya arkadaşlar. Arkadaşlar harbiden çok kötüyüm. Ya kardeşim nasıl bir ölümdür bu? Kardeşim diyorum size de arkadaşlar, pardon. Bileş aldım diye kendimi bir bok sanıyorum arkadaşlar. Pardon. Bok dediğim için. Kardeş.